Lafı fazla uzatmadan konuya girmek istiyorum çünkü gecenin yarısı oldu ve bu videoda size AirPods üçüncü nesilden bahsedeceğim. Birkaç saattir deneyimliyorum. Gerçekten inanılmaz şeyler deneyimledim. Şimdi isterseniz önce kutu içeriğinden bir bahsedeyim. Bununla ilgili bir short çektim. YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Şuraya da eklerim. Kutuyu açtığınızda önce dokümanlar geliyor. İçerisinde sticker yok. Biraz göz gezdirdikten sonra zaten bir daha ihtiyacınız olmayacak. Burada AirPods çıkıyor. Şu an arkamda, birazdan zaten göstereceğim ve en altta da bir ucu Type-C, diğer ucu Lightning kablo geliyor. İşte yeni AirPods üçüncü nesil. AirPods Pro'ya benzer bir kutu tasarımına sahip ve çok şık gözüküyor gerçekten. Şimdi isterseniz bu cihazın öne çıkan özelliklerinden bahsedeyim. Çünkü bir kulaklık ne kadar teknoloji içerisinde barındırır diye düşündüğünüzde verebileceğiniz en fazla yanıtı bu kulaklık içerisinde barındırıyor. Kabul ediyorum, enteresan bir cümle oldu. Şimdi bunlardan bir bahsedeyim. Şöyle kulağıma da takayım bu arada, nasıl gözüktüğünü kulağımda da bir görün. AirPods Pro'lara benziyor. Onun silikonsuz hali olarak adlandırabiliriz. Şöyle bir tasarıma sahipler. Kulağınıza taktığınızda da şık gözüküyorlar bence ve konfor anlamında gayet başarılılar. Şöyle şu taraftan göstereyim özellikle. Üzerindeki şu siyah detaylarda tıpkı AirPods Pro'lar gibi ve daha karakteristik gözükmesini sağlıyor AirPods'ların üçüncü neslin. Özellikle tasarım anlamında ciddi bir değişiklik var. Bunu zaten ilk bakışta anlıyoruz. Aynı zamanda teknoloji tarafında da önemli iyileştirmeler var. Onlardan şöyle sırayla size bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki uzamsal ses. Hemen şuradan telefonumu getireyim ve bakın şu anda AirPods bağlı. Buraya basılı tutuyorum ve burada bir seçenek karşımıza çıkıyor. Stereo uzamsal ses yap diyor. Şu anda tek kulaklık olduğu için ama üzerine bir basayım. Burada üç tane ayar var. Bunlardan ilki kapalı, İkincisi sabit, üçüncüsü ise kafa izlendi olarak yazıyor. Şimdi bu sabit, kapalıyı kapalı zaten normal kulaklık olarak kullanıyorsunuz. Sabite geldiğimizde sanki bir stüdyo veya bir konser salonu içerisindeymişsiniz gibi hissettiriyor. Kafa izlendiye geldiğinizde, yani kafa hareketlerini algılayan sisteme geldiğinizde ise bunların ikisini kulağına takıyorsunuz elbette. Örneğin şu an şöyle bir YouTube videosu izliyorum diyelim. Veya bir müzik dinliyorum. Kafamı şöyle çevirdiğimde <laughs> müzik buradan, ses buradan gelmeye devam ediyor. Ve bunu hem YouTube videosunda hem Spotify'da, Apple Music'te, Netflix'te her yerde kullanabiliyorsunuz. Gerçekten inanılmaz bir özellik. Tabii bunun için uyumlu bir cihaza da sahip olmanız gerekiyor anladığım kadarıyla. Çünkü iPad sekizinci nesilde denediğimde uzamsal sesi kullanamadım. Ya bu kadar abartılmaya gerek var mı derseniz elbette gündelik kullanımda ne kadar kullanırım bunu merak ediyorum ben de. Hatta deneyimledikçe sizlerle de paylaşmaya çalışacağım. İlerleyen haftalarda tekrardan bir uzun kullanım değerlendirmesi yapacağım bu kulaklıkla ilgili.
Ama şunu söylemeliyim. Sürekli gün içerisinde ya bir şarkı açayım, bir müzik açayım, bir YouTube videosu açayım, kafamı sağa sola çevireyim de şaşırayım istedim. Yani enteresan bu durum gerçekten. Öte yandan bir diğer güzel özelliği, aslında çok güzel özellikleri var söylediğim gibi. Üzerine yeni sensörler eklenmiş bu kulaklığın. Bunlardan bir tanesi de şurada deriyi algılayan bir sensör var. Normalde hemen bir test yapalım tekrardan. Şunu şuraya koyayım. Bir tane YouTube videomu oynatayım. Şu anda orada oynuyor. Kulağıma bir takayım. Şu anda kulağımda oynamaya devam ediyor. Şimdi bir tanesini çıkartacağım. Durdu. Buraya bırakacağım masaya. Şu anda masaya bıraktığım şekliyle şu köşeye bırakayım ki sensör okusun ama çalışmıyor gördüğünüz gibi. Normal şartlarda bu çalışıyordu eski modellerde. Ancak bunu deri yüzeye koyarsam deriyi algılıyor ve oynatmaya devam ediyor. Şu anda görüyorsunuz zaten hareket ediyor. Kaldırıyorum. Şu anda kulağımdan çıkarttığımı düşünüyor. Yani deriyi algılıyor. Mesela kumaşa tutayım. Bakın sensörü kapattım. Çalışmıyor. <laughs> Çok enteresan. Bunu başarmışlar. Muazzam bir özellik. Yani ne var? Kamera mı var şu kulağın içinde? Çok enteresan. Öte yandan içerisinde bir adaptif equalizer var. Bu da çok önemli ve aynı zamanda özel sürücülerle birlikte daha iyi baslar sağlıyor. Hele ki bu şekilde açık kulaklıklarda, yani AirPods Pro gibi üzerinde silikon olmayan, dış havayla bağlantısını sürdürmeye devam eden bir kulaklıkta bunu gerçekleştirmek, yüksek baslar elde edebilmek pek zordur. Ancak bu kulaklıkta iyi bir ses performansı da var. Bu da çok güzel. Bu arada şu tuşlarla kontrol, daha doğrusu dokunmatik yüzeyle kontrol de çok başarılı. Bastığınızda çok ince bir ses geliyor kulağınıza ve bu da aslında tuşa tıkladınız mı tıklamadınız mı bunu algılamanızı sağlıyor. Aynı zamanda öyle tutup da hafif hafif de çalışmıyor. Biraz böyle bir bastırmanız gerekiyor gerçekten. Bunu da çok iyi yapmışlar. Bunu da söyleyeyim. Bu arada ben daha önce AirPods ikinci nesli biraz kullanmıştım ama gerçekten şöyle ciddi ciddi deneyimleme fırsatını ilk defa buluyorum. Bunu da hatırlatmakta yarar var. Yani daha önce ne bir Pro'yu denedim ne de ikinci nesli uzun uzun kullandım. Sadece birkaç saat geçirmiştim sanıyorum bir test için böyle bir, bir iki gün ya da. AirPods üçüncü neslin içerisinde yine çeşitli sensörler var. Örneğin hareket algılayan ivme ölçer, konuşma algılayan ivme ölçer var. Bunlar da yine hem karşı tarafa sesinizi gönderirken önemli avantajlar sağlıyor. Dışarıdaki mikrofonlar, içerideki mikrofon hepsi birbirine bir şeyler yapıp ortaya iyi sesin çıkmasını, karşı tarafa iyi sesin gitmesini sağlıyor. Bunlar da çok güzel özellikler. Öte yandan bu sensörler uzamsal ses içinde çok ciddi katkı sağlıyor. Bunlarla mümkün oluyor bu iş. Ve önemli detaylardan birisi de aslında pil performansının da iyileştirilmiş olması. Kulaklıkları bu şekilde kulağınıza takıp yüzde yüz seviyesinde kullanmaya başladığınızda yaklaşık altı saat boyunca kullanabiliyorsunuz müzik dinleyerek. Telefon görüşmesi yapmak istediğinizde bu süre dört saatlere düşüyor.
Çevresel uzamsal ses kullanırken de beş saat civarında. Şarj ederek de toplamda otuz saat süreye ulaşabiliyorsunuz bu kutunun içerisindeki pille beraber. Kutudan da bahsetmek istiyorum sizlere. Kutu arka tarafında MagSafe destekleyen bir kablosuz şarja sahip. Dilerseniz MagSafe ile veya Qi standardındaki normal standart kablosuz şarj adaptörleriyle kullanabilirsiniz. Bunlar da önemli iyileştirmeler ve MagSafe çok ciddi şekilde tutunacakmış gibi tasarlanmış. Ben deneme fırsatı bulmadım ama deneyimledikten sonra sizinle de bunu paylaşırım. Alt tarafında tabii Lightning var. Buradan da kabloyla şarj edebiliyorsunuz. Beraberinde bir kablo geldiğinden de zaten bahsetmiştim. Ön tarafında bir L E D var. Buradan durum bildirimi alabiliyorsunuz. Arka tarafında bir tuş var. Buraya basılı tutarak da eşleştirmeleri manuel olarak yapabiliyorsunuz. Bu arada bu kulaklıklar Apple'ın kulaklıkları, dolayısıyla Apple cihazlarla sadece çalışır diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü Android modellerle, telefonunuzla, televizyonunuzla, bilgisayarınızla, oyun konsolunuzla ve daha pek çok şeyinizle bunları kullanabilirsiniz. Hatta ben bugün bir projektöre bağladım ve <laughs> sorunsuz şekilde çalıştıklarını söyleyebilirim. AirPods üçüncü nesille ilgili önemli iyileştirmelerden bir tanesi de I P X dört sertifikasına kavuşması. Daha önceki modellerde böyle bir suya dayanıklılık yoktu. Artık bu cihaz yağmurlu havalarda kullanırken veya terden etkilenmiyor. Dolayısıyla keyifle kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bu da önemli bir iyileştirme olmuş. Aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Kulaklıkların şarjı bittiğinde beş dakikalık bir şarjla bir saatlik bir müzik dinleme imkanı sunuyor size. Bu da güzel bir avantaj olmuş. Aynı zamanda bu kulaklıklarla ilgili sevdiğim en önemli detaylardan birisini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildirim okuma özelliği. Bunu şu an denemem biraz zor olacak çünkü kulaklık kulağımda olması gerekiyor vesaire. Size bunu ses kaydı olarak dinleteceğim. Hatta şimdi bir dinleyelim isterseniz.
WhatsApp'tan, abim Tunahan. Selman merhaba, nasılsın?
İşte bu şekilde telefonunuza gelen bildirimleri, WhatsApp mesajı olur, mail olur, artık her neyse telefonunuzdan tabii öncelikle bunu ayarlamanız gerekiyor. Bildirimler kısmından AirPods'la bildirimin okunması ve hangi uygulamalarda bildirimlerin okunmasını istediğinizi tek tek seçmeniz gerekiyor. Daha sonra bu kulaklıkları kulağınıza takılıyken bildirim geldiğinde kulağınıza otomatik olarak okumaya devam ediyor. Hatta yanıt da verebiliyorsunuz. Bu süper bir özellik olmuş. Gerçekten çok güzel bir özellik ve ben bunu ilk defa bu cihazlarla kullanma fırsatım oldu. Süper çalışıyor. Çok başarılı. Türkçe'de bile çok başarılı. Aynı zamanda bu cihazlarla ilgili çok güzel bir detay daha var. O da aslında bu AirPods'un bir AirTag olduğunu söylemek istiyorum. Bu da aslında AirPods Pro'lara da gelmişti bir güncelleme ile beraber. AirTag gibi bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Nasıl olduğunu hemen size göstereyim. iPhone'unuzdan Bul uygulamasına giriyoruz. Bunun içerisine tıklıyorum ve içerisine girdiğimde burada tabii haritayı göstermek istemiyorum size ama nasıl yapsak onu? Bul diyorum mesela. Bakın bu şekilde bulabiliyorum. Mesela ne diyor şu anda? Sinyal aranıyor diyor. Hareket ettirmeyin diyor farklı bir yöne. Ha, şu anda yakın dedi bakın.
Burada dedi. Biraz şöyle uzaklaştırayım. Yakın diyor. Şöyle göstereyim. Şu tarafa gidelim. Burada diyor. AirTag'lerden tek bir farkı var. İçerinde sadece U bir çip olmadığı için, yani bu hareketi algılayan çip olmadığı için sağa sola işte şu tarafta vesaire diyemiyor. Onun haricinde yaklaştığında mesela anlayarak yakınında olduğunu, burada olduğunu belli edebiliyor. Veya diyelim ki spor salonunda unuttunuz. Otoparkta düşürdünüz. Oradan geçen farklı insanların iPhone cihazı, iPad'i, diğer işte Apple Watch'u vesaire onlarla da konuşarak bulut üzerinden size bilgi yollamaya devam ediyor. En son haritada şurada gözüktü gibi. Yani tıpkı AirTag gibi çalışıyor. Bu da çok güzel bir özellik ve rakipleriyle kıyaslandığında AirPods'u tercih etmeniz için önemli bir sebep. Ha şunu da söyleyeyim bu arada. Apple cihazım var. Apple ekosistemini kullanıyorum. AirPods mu almalıyım yoksa farklı markaların, örneğin işte Sennheiser gibi büyük markalar, güzel ses ürünleri üreten markalar var. Onları mı tercih etmeliyim derseniz ben burada kesinlikle önceliğinizi Apple'dan, AirPods'lardan yana kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü ihtiyacınız olan kulak içi silikonsuz, kulak içi silikonlu, aktif gürültü engellemeli, kafa üstü aktif gürültü engellemeli. Yani kısaca her çeşit kulaklığa, Bluetooth kulaklığa AirPods modelleri arasında erişebiliyorsunuz. Dolayısıyla önceliğinizi AirPods'lardan yana kullanmanızı tavsiye ederim böyle güzel özellikleri kullanabilmek için. Kesinlikle çok güzel bir ürün olmuş. İlk izlenimim çok olumlu ve bunu kullanmak için sabırsızlanıyorum. Gerçekten böyle <laughs> acaba diyorum sokağa çıkıp yürüyüşe mi başlasam, ne yapsam? Çünkü en iyi bu şekilde test edilir herhalde. Bu gürültünün yani dış ortamdan tamamen yalıtılmamasının da önemli bir avantajı aslında güvenlik sağlıyor. Mesela yolda yürürken vesaire veya birisi siz müzik dinlerken bile kısık sesle seslendiğinde bununla duymaya devam edebiliyorsunuz. Bu da benim sevdiğim bir özellik oldu ama elbette ki uçak gibi, metro, metrobüs, otobüs gibi gürültülü ortamlarda sürekli müzik dinliyorsanız Pro modelleri sizin için daha uygun olabilir. Bu videoda size şöyle AirPods üçüncü nesille ilgili ilk izlenimlerimi paylaşmaya çalıştım. Çok enteresan bir kulaklık olmuş. Bir kulaklığa ne kadar teknoloji sığdırılır? Özeti en azından iki bin yirmi bir yılında bu sanırım. Ve daha da iyi deneyimledikçe, daha fazla deneyim sahibi oldukça bunları sizlerle ilerleyen haftalarda paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen siz de yorumlar kısmında düşüncelerinizi ve sorularınızı yazmayı unutmayın. Aynı zamanda açıklama kısmına güncel linkini eklerim. Oradan göz atabilir veya kanalıma abone olarak videoyu beğenerek bana destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.